Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yemenli aktivist Esat El-Şari, yakın bir zamanda semalarımızda Türk bayraklarını göreceğiz inşallah. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudların tüm densizlerini yerle bir edecek. Allah'ın izniyle gelecek Türklerindir, Osmanlılarındır ifadelerini kullandı. Esat El-Şari şu ifadeleri kullandı. Dedim ki siz de kimsiniz? Babalarınızın burnunu yerde sürtmek için Osmanlı medeniyeti geliyor. Ey Osmanlılar, hoş geldiniz. Osmanlı'nın torunu Türkler geliyor. Osmanlı'nın torunu Türkler, hoş geldiniz. Bugün Libya'da olanlar yarın Yemen'de de olacaktır inşallah. Ey Suudlular ve Birleşik Arap Emirlikleri, Türkler sizin de babanızın da Yemen'de başınızı ezecek. Bildiğiniz gibi Türkler Somali'de bulunuyor ve Somali ile ilişkileri çok iyi. Askeri alanda da Umman ile Türkiye arasında anlaşma yapılacak. Türkler Yemen'de, Somali'de ve Umman'da bulunduğu an Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri bölgede sinek uçuramazlar. Vallahi anlaşma sağlanırsa Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Cebel Ali Limanı'nda hayalet dolaşacak. Dikkat edin, Birleşik Arap Emirlikleri'ni yöneten El Zayed ailesinin pisliklerine tarih boyunca şahit olabiliriz. Somali, Cibuti, Yemen ve Umman'da bulunan tüm limanları çalışamaz hale getirdiler. Peki neden çalışamaz hale getirdiler? Çünkü bu limanlar çalışırsa Cebel Ali Limanı bertaraf olur. Cebel Ali Limanı'nda bulunan ürünlerin çoğu çürümüş durumda. Liman resmen mikrop yuvasıdır. Türkler geliyor. Ey Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan, bilin ki gelecek Osmanlı'nındır ifadelerini kullandı.